Merhaba arkadaşlar, bir Hunger Games videosuyla daha karşınızdayız. Benim, benim adım Emre, yanıma Mert aldım. Merhaba Mert.
Merhaba.
Evet. Yine bir Hunger Games videosuyla da beraberiz.
Evet, evet. Hunger Games, Hunger.
Niye her oyun başlayacakken kasıyor bende?
Hunger Games is a one video. What they...
Aldım abi, aldım aldım. Berkayos'u izleyeceğim ben.
Geldim geldim. Ee, bu da
Ben Berkayos'la gidiyorum. Ölüyorum da. Heh. Ben şuradan tırmanıyorum. Ya sen yoksun tabi. Doğal durumlarla birlikte. Sen yoksun. Bak bu haritada çok chest var. Biliyorum ben.
lanet olsun.
Aha kılıç.
Öldüm.
Tam beni izle.
Seni izliyorum.
Tamam. İzle kardeş. Kardeş izle. Kılıcım var benim.
O acayip girdi.
Güzel.
Çık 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 çık. Acayip girdi.
Hayır boş ver ya.
İstiyorsan oynasan onu da ekleyeyim çağrıya.
Ya Mert ne yaptın? Adam öldüremedim sayende.
Ne oldu?
O adamın zırhı iyiymiş.
Alo?
Neyse. Oğlum full iron oluyorum ben. Ben full iron oluyorum la. Adamdan nasıl item çıktı bilemezsin. Mert sen...
Alo? E, M C Gamer'a gir.
Evet.
Tamam. Taha da yanımda.
Taha? Talha mı Talha mı?
Mert.
Efendim?
Dur ben geliyorum.
M C Gamer Lobby bir.
Ha, yani bizim oynadığımız biliyorum da o kadarını.
Tamam. Mete?
<laughs> Videoyu nasıl batırmışım ben? Ha. Dördüncü
Adam lava attım ha. Adamın tekini lavın içine attım.
Mua.
Mert. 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 Ne oldu ya çocuğa? Öldü mü ne yaptı? Mert.
Hı?
Heh sonunda.
Mete Mert tamam.
Hadi gir.
Ne diyorsun lan? Ama ben şu anda süper zırh, zırh kazandım. Siz farklı yerde. Sen, sen video çekecek mi Mert?
Cahit girecek mi?
Bırak, girmeyecek bu çocuk. Oğlum deathmatch oluyor la. Haberim yok benim. Ben chest arıyorum hala. O iki kişi kalmışız.
Tamam.